Une seconde seconde dans le ou de corps pour elle. Je sais déjà ce que la distance entraîne, c'est la guerre pendant 10 ans sans trêve.
Gelin gelin ya şöyle bir şey olmaz. Nedret Tosun, 32 senedir bu mesleği yapıyorum. Bilecik'te hemen hemen eski esnaflarındanım. Okul kıyafeti ve spor giyim üzerine. Şu arada okul kıyafetleri yoğunlukta. Okul kıyafeti satıyoruz. Fiyatlar tabii geçen seneye nazaran Türkiye şartlarında 3 katı arttı. Tabii müşterilerimizden de bu konuda şikayetler de var. Mecburen biz de yüksek fiyatlarda aldığımız için bu fiyatlara satmak zorundayız. Yine son bir haftada işte doğalgaza, elektriğe %20 zam geldi. Mutlaka ürünlere de yansıyor bu. İmalatçı da haklı. Bize zamlı geliyor. Biz de mecburen uygulamak zorundayız. Kiramız var, işte elektrik var, doğalgazı var. 5-6 personelle hizmet ediyoruz. Mutlaka giderler artıyor tabii. Bu yüzden de şikayetler alıyoruz. Ama yine de okul kıyafeti işte insanlar bulup buluşturup almaya çalışıyor ve alıyorlar. Çoğu okulun 3 parça, örneğin pantolon, gök, kısa kollu, uzun kollusu 550 lira. Yani geçen sene bu rakam 180-200 lira civarında, hemen hemen 3 katı arttı. Ama Türkiye'de her şeyin ürünü 3 katı arttı. Normalde biz kot pantolonu geçen sene 100 liraya satıyorduk, bu sene 300 lira. Yani yalnız okul kıyafetinde artış değil. İnsanlar geçen sene bu fiyatı aldık, bu sene neden böyle diyorlar ama yani bizim de elimizde olan bir şey değil.